Aurora. Aruşka bak. Günnur sana ne aldı kızım?
Kızım pas vermiyor pek. Gel.
Bak bak ne almış sana, gel gel. Kız gelsene buraya. Aa gel gel.
Aa, böyle şeyleri besleme oynuyordu bu fazla şey yapmayacak galiba.
Ha inşallah Bestami de gelecek de.
Ha, gel.
Bakayım. Aa e gel al bunu al. Gel. Gel. Vallahi bu çok güzel. Aa gel kız buraya. Gel. Aruşka. Bu çok güzel. Bakayım e, Günnur ona şey.
Bu da şimdi oynamak için ağzını falan sündürmeci yapıyorsun ya. Bu, bu onun için.
Ha onu işte onu aslına bakarsan Bestami için getirdin. İnşallah Bestami gelecek. Evet.
Sündürmeci yapıyordunuz ya çorapla.
Evet evet. Dur bakayım. Gel kız buraya gel. Ha bunu mu sevdin? Aa bunu sevmiş Günnur. Dur bakayım.
Pek pas vermiyor.
Aman ne kadar da güzelmiş.
Doldurmadım daha kirlendi oraları.
Amanın da kurban olsun anne lele. Kız yok bu e, çok güzel vallahi bak. Yarın bir gün inşallah kardeşin de abin geldiğinde, abin değil yani kardeşin Besto geldiğinde
Arun'un pek öyle oynama huyu yok.
o şey e, minnoş de, e, şey, e, sessiz zannetti, anladın mı Günnur?
Ha.
Ondan dolayı. Ha bakalım şuna. Evet. Ay bir de kolye vardı. Kolye nerede efendi? <laughs> Ara ara, ara utandı diyorlar. <laughs> Günnur. Aa, ay efendim biraz dar mı acaba?
Bu ne olacak mı? Olur mu? Bakayım. Dersi ayarlatırız canım.
Öyle mi?
Hı.
Efendim Aruşka'nın e, boynuna görüyorsunuz. Babişkosu Günnur'dan efendim. E tabi ayarlanır yani. Evet. Kız Aruşka. Bakayım şöyle. Ha, ay çok güzel olacak. Günnur bu zaten açılıyor değil mi? Baksana ta yarıya kadar kapatmışlar.
Hı hı. Evet evet.
Evet çok güzel demişler. Evet efendim burada da ha
Şuradan şuraya tutur yapılabilir. Ha. Açabiliriz.
Aruşka çok tatlı. Evet. Yarın da e, Günnur, e, Günnur'la beraber gideceğiz efendim. Aruşka'nın hemen karşıda biliyorsun değil mi Günnur şey var.
Hı.
Veteriner yeni e, şeye geçti ya faaliyette.
Hı, anlatmışsın evet.
Ha, oradan da onun karşısındaki e, pet shop muydu? Neydi? Oradan da mavi aynısından yünlü çünkü üşütmüyor.
Hı.
Yünlü. Gayet şey yani bu üstündeki kıyafet. Evet. Renk olaraktan mavi diyorsun değil mi Günnurcuğum?
Mavi, mor.
Ha, yok e, sen mavi diyorsun. Ben de ben de sevgili ha ben de sevgili izleyicilerim için, hayranlarım için ne alacağım efendim?
Ben maviyi seviyorum. Turkuaz mavisi.
Çünkü e, dediler e, pembe dediler.
E, pembe ile turuncu e, benzerlik olur bence.
Be- Benzerlik olur.
Değil mi? Mesela
Yes.
ne renk olabilir?
Be- renklere gidip bakacağız Sibel. Hangi, hangi renkler var?
Ha, bakacağız efendim. Bakacağız ona göre. Yani. Evet efendim. Görüşmek üzere. Tekrardan hoş geldiniz sevgili Günnur hanımefendi. Bu arada kendimi çekemiyorum burada. Sizi çekiyorum efendim. Ama şöyle yapabiliriz. Herhalde ki. Bu Şabaniye'ye bir tane koca buldum. Ne olacak Günnur?
Vallahi o gör, gördüğümüz fena değildi yani.
İki tane mi buldum? Tam Şabaniyelik de değil mi?
Evet, sanırım evet yani fena değildi.
Ha, e ne yapayım artık? Şan, e, e, altmış altı numara, numarada ayakkabı yolladım ona.
Ama o.
E, <laughs> Efendim öpüyoruz. Kendinize iyi bakın efendim. Selamlar. Hoşçakalın. Hatta şöyle yapacağım. Aruşka'yla Günnur'u bu şekilde efendim. Yani anı anıdır efendim. Şunu da okumak istiyorum. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de dokuz aylıksın, söyle nedir farkımız diyor ve efendim. Görüşmek üzere. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de dokuz aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu üç günlük dünyada bir gün sen de göçersin. E kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar sidikli olma. Senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız? Ee, şey yapsana e, canım. Şuradan.
Üç yüz otuz.
Ha, herhalde ki. Günnur'un güzelliği ne olacak? Üstündeki kürkü herhalde ki. Değil mi efendim?
Tamam, tamam.
Ha.
Tamam anneciğim gel.
Şuradan çekiver benim kartımdan canım. Ha, Günnur bak buradan da e, şey var biliyor musun?
Ne var Sibel?
Lollipop var. Lollipop'u da Şabaniye'ye e, aldım geçenlerde. Bu sefer de şeyi alayım. E, Küründen Madiden'i alayım. Dur. Gerçekten.
Sen niye ağlıyorsun şimdi?
Ha.
Ne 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 ne?
Bu resim Eren e, atamızın resmi buraya falan mı geldi acaba? Yoksa öyle bir asılmış mı oraya?
Yok asıl yani bura yoktu o
Öyle asılı.
Nerede yol?
varken.
Ben göremedim.
O varken bura yoktu.
Ha.
Ben göremedim ki.
Çok güzel bir resim.
Maalesef.
Şuraya bak. İngiliz kraliyet şey mi falan? Wow.
Nerede kız? Ha şunu mu diyorsun?
Evet.
Aa dur yakınlaştırayım şöyle.
Aurora. Şşş. Ne oldu? Ne gördün?
Ha Günnur şunu diyorsun değil mi?
Evet evet.
Ha burada nerede Eren?
Burası değil hayatım, öyle çekilin.
Bura değil değil. Bu fotoğrafta orijinal fotoğraf.
Anla, anladım da yani. Günnur sen bilirsin yani nerede?
Ya valla o, o da olabilir.
Çırağan Sarayı'dır. Ne var?
Sanırım yurt dışından bir İngiliz.
İngilizler, Fransızlar hepsi var.
Ha? Değil mi? Evet.
Ha evet efendim.
Aurora ne oldu? Evet evet yani. Bayağı bir heyet var orada.
Evet evet.
Tamam mı İsmail'cim?
Ha.
Aurora tamam.
Efendim e, ünlü e, fenomen yaptım. Eren kardeşim ve aşkım Günnur efendim. Ay
Beni de, fe beni de fenomen yaptın evet.
kız dur bir dakika.
Sayende sosyal medyalara çıkıyoruz.
Aa, ha şöyle oldu.
Hı.
Şunu e, çift poşet yapsana Eren. Çocuğum, evladım. Koptum bu gece.
Ver kardeşim ver. Hanımefendinin elleri dolu.
Tutmayın beni.
<laughs>
Ha ben çekimdeyim şu anda.
Ha tabii meşgulsün.
Ha.
Hadi.
Eren kardeşim e, belli mi gideceğin gün?
Yok.
İnşallah gitmezsin değil mi Günnur kız?
Bilmiyorum, anlaşıyordunuz Eren'le o yüzden yani.
Ha yani. E, e hadi çık.
Okey. Hayırlı işler kardeşim.
E, Eren bize kapıyı açacak mı?
Tanışmama memnun oldum.
Ben de.
Sana zahmet kardeşim. Hollanda Kraliyet Ailesi.
Ay Sibel.
<laughs> Hüsnü Baysal burada.
Kapıyı aç kapıyı.
Hüsnü Baysal burada.
Aynen.
Aa Şabaniye neredesin kız? Bak al, al sana manti. Ha. Hadi hayırlı işler görüşürüz. Hayırlı işler görüşürüz.
Sen yavrum.
Evet efendim.
Kimi gördün bakayım?
Ay Şabaniye'ye şey yaptım efendim. Manti buldum. Şugar manti.
Vallahi Şabaniye gitti. Kaçırdı mı yoksa?
E gene kaçırdı Günnur.
Ah Şabani.
Ben ama ben ne bakayım ya?
Mantı yani fena değildi.
Yani bir şeye girdim e, bugün Günnur.
Ha.
Sen e, gelmeden e, Mega Market BİM'e girdim.
Ha.
Gene Şabaniye'yi orada manti buldum.
Evet.
Desti izdivaç yapacağım dedim ona. E baktım ki ne gene Şabaniye yok.
Ah ah ah.
elli altı diyor. elli altı numara ayakkabı istedi gönderdim. Ben ona altmış altı numara gönderdim. Biliyor musun Günnur?
Ufak e, gemi, ufak vapur.
Dar gelir diyerekten. Ha. Ama o mantıyı şimdi görür. Ondan sonra ne yapar? Hemen Sibel abla der ki ne? Ha.
Niye bana bademletmedin? E badem yoktu ki ne kız? Şam fıstığı aldık. Aa. Merhaba Sude abla, naz gelmiş Günnur.
Merhabalar, selamlar efendim.
Hı.
İyi akşamlar. Ankara'dan selam.
Sude abla. Ee, İstanbul soğuk mu ablacığım? Neyse ara ara çıkış yapana kadar. Ha ben Günnur şöyle geç de şuraya şey. Şu Günnur'un ay parçası yüzü ne olacak efendim? Aa, Sude Naz abla demiş ki ne? Ee, Günnur aleyküm selam. Ee, hoş geldin. E, dikkat et de düşme yani. Ben de bir ara telefonla konuşurken düştüm. Kız sokak röportajı da yapıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bir yandan. Sude abla demiş ki ne? Ee, bugün soğuk demiş İstanbul.
Ha.
Ha. Aruşka mis gibi temiz ha- hava al. Ee, Gü- Günnur hanımefendiye de selamlar.
Aleyküm selam efendim.
Gaye Güler, hoş geldin canım.
Aa, burada taksi durağı varmış Sibel, burada da var.
E, madileştim ya e, kocacığım orayla.
Öyle mi?
Ha. Aynı bizim şeye bağlı.
Ha, oraya mı bağlı?
Ha. Aldım kolileri e, şey yaptılar. Ondan sonra but perdeliktiler, ettiler. O yüzden efendi e, yani. Aa, çok güzel konuya değindin ama. Değil mi Günnur?
Peki bayağı.
Yani e, taksiciler de beni almıyor. Bu, benim bu taksici durak. Yani açıklamasını fazla yapmayacağım. Anlayan anlayana diğer videolarımda belli. Tarafsız olarak konuştum. Aşikarca belli efendim. Yani Gaye Güler demiş ki ne? Aa demiş. Sibel Hanım mutlu oldum seni ve Günnur'la bir arada görünce. Teşekkür ediyorum canım benim. Ha, biz merdivenden indik de go oley oley kız e, Günnur kar yağdığında da şey yapalım burada, tamam mı? Sen bana e, ben boks öğrendim biliyor musun?
Öyle mi?
Ben evet. Şimdi sen bana bir tane boks yaptığında ben de sana boks yapacağım. Karate yapacağım.
Hmm.
Yapayım mı sana şimdi?
Yap bakalım.
Al.
Ay. <laughs>
Düş kız yere. Ha.
Aa, filmde de oluyor arkadaşlar. Hani Cüneyt Arkın vuruyor böyle pat. Hiç değmiyor. Ondan nasıl atıyorlar. Vur. Oh.
Herhalde ki.
Ay aklıma Cüneyt Arkın'ın filmleri geldi. Evet Aurora. <laughs>
Günnurcuğum bak burası.
Ha.
Gel gel. Bak burası e, konteyner.
Yes. Öyle mi?
Konteyner burası.
Ha, evet.
Ama e, burada nedense iki tane var bu sokakta. Aslına bakarsan altı...
Çok az.
Dinle işte onu söyleyeceğim sana.
Evet canım.
Altı yedi tane vardı.
Ha.
Hatta bizim bakkal var ya hanımefendi, ismini vermeyelim burada.
Evet.
Ha. O da dedi ki ne, ben de, de buraya getirtirdim binanın, Sibel'in oturduğu yer bizim binamızın önüne.
Evet.
Oradan kaldırtırmışlar. Yani şöyle bir şey koysanız efendim.
Tabii tabii.
Yani buradan kime sesleniyoruz? Çankaya Belediye e, Başkanlığı'na.
Yani şimdi koskoca mahalleye efendim kaç tane hane var? İki tane yeter mi hiç?
E, tabii canım baksana yani.
Yani çok hane var burada. Çok az iki tane.
Ha yani.
Getirmeleri lazım.
Evet. Devam edelim mi sevgili Günnur Hanımefendi?
Tabii tabii.
E, Hollanda Kraliyet ailesinden Kürke Dikel.
Ha, sen de.
Kürke Dikel Efendi. E, müştemeli müştemeli. Ya Aruşka'nın güzelliğine ne diyeceksiniz efendim? Ha?
Taş buldum. Ne kadar güzel bir taş bu.
Aa!
Aa, evde bakalım.
Kız o taş değil kız o. Ay sen de benim gibisin. Ben de çıktığım zaman öyle şeyler buluyorum. Ee, Beypazarı soda kapağı olmasın?
<laughs> Yok, sana kapağı değil, taş.
Aa!
Daş, bildiğimiz daş.
Taş mı?
Daş.
Aa, e yanına da ak ekleyelim efendim.
Vallahi hava çok güzel bence, hiç soğuk değil. Tam böyle yürüyüş havası.
Değil mi? Ama bugün değil, bugün değil Günnur Hanım.
Efendim ben geldim. Gün, Günnur'un güneşi güneş getirdi tabii.
Ay, Günnur'un güneşi ee, ne dedin Günnur, bir daha başlık atacağım.
Tabii ki. Günnur'un, Günnur'un güneşi güneş getirdi.
Ha, Günnur'un güneşi e, güneş getirdi. Doğru söylüyor efendim.
Sen ne yapıyorsun? Ne arıyorsun sen?
Yani.
Ne arıyorsun oralarda? Ne gördün?
O şey minnoş arıyor.
Bir taş arıyor.
Minnoş arıyor efendim. Suzan hanımefendi hoş geldiniz.
Gel, gel bakayım.
Kadim dostum.
Kom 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 kom.
Hay minnoş mu gördü? Yok.
Kom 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 kom.
Hayır. Ha. Bak Günnur'cum sana bir şey daha göstereceğim.
Göz.
Tamam mı? Şimdi e, uzaktan gösterdim ya sana. Şurada mesela benim komşularım var. Beni çok severler.
Evet.
Tamam mı? Bak. Hani mangal yan, yakmıyorlar.
Ha.
Yakmıyor Sibel. Burası mıydı? Yok değil herhalde. Şöyle bir de çekeyim efendim. Kameramanlık da e, yani gerçekten e, Aruşka hanımefendi e, fenomen olduğu için. Neresiydi? Herhalde şurası mıydı? Herhalde şurasıydı değil mi Günnur? Şu yok yok.
Ben bilmiyorum Sibel.
Kız ne oldu? Ne oldu?
Hadi Sibel yürü gidelim ben.
Aa!
Burası bak burası çekelim.
Ama yok ki, kedi medi yok ki.
Var var burada bak.
Var mı? Aa! Ay efendim görüyor musunuz?
Canlı yayınlara bitmez. Yürü.
Hay Günnur o şey başka e, şey Minnoş mu gördü, ne yaptı?
Minnoş gördü.
Allah kahretmesin. Ay görüyor musunuz efendim? Ha Günnur gel bu tarafa. Sen burada dur. Evet bak ben buradan hemen yakınlaştırayım. Şöyle tamam mı? Bak burası. Gündüz geliyorum. Tamam mı? Kar yağdığında bak masaya bak. Sandalyeye bak. Görüyor musun? Ben yakınlaştırdım burayı. Ha. Ya. Buraya geliyorum, oturuyorum, çayımı içiyorum. Yani.
Ne zaman geliyor?
Kar yağdığında. Ha. Ondan sonra şemsiye gibi bir şey asıyorlar. Güzel oluyor yani komşularımla. Evet efendim. Nereye geldik? Tabii ki efendim. Şeye geldik. Aa Günnur pek seversin. Bak karalahana. Günnur. Karalahana. Çok rüzgar çıktı değil mi? Evet efendim, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Şş, Aurora.